Hoş geldin. Bugün tüketici davranışlarının genellikle pek de ön plana çıkarılmayan bir yüzüne bakıyoruz. Yani işin keyif tarafına, duygu, hayal boyutuna.
Evet.
Hepimiz alışveriş yaparken ne kadar mantıklı olduğumuzu düşünürüz, değil mi? Hani fiyatları karşılaştırırız, özellikleri inceleriz, en doğru seçimi yapmaya çalışırız.
Tabii bu yaklaşım, yani tüketicinin rasyonel bir problem çözücü olduğu fikri ki buna bilgi işleme modeli diyoruz, alandaki çalışmalarda uzun süre hakimdi.
Hı hı.
Ama işin aslı, tüketim dediğimiz şey bundan çok daha fazlası, çok daha karmaşık, duygusal bir süreç aslında.
İşte tam da bu noktadayız. Peki ya bir ürünü sadece işe yaradığı için değil de bize yaşattığı o hisler için, kurdurduğu hayaller için veya verdiği o saf keyif için seçtiğimizde ne oluyor? İşte bugün tam da bu konuya odaklanacağız. Maurice Holbrook ve Elizabeth Hirschman'ın 1982'de yayınladığı, bence tüketici araştırmalarında gerçekten yeni bir sayfa açan iki önemli makalesine yakından bakacağız.
Çığır açıcı makalelerdir onlar.
Kesinlikle. Senin için seçtiğimiz bu kaynaklar tüketimin bu deneyimsel ya da daha popüler ismiyle hedonik yönünü, yani işin hazza, duyulara, duygulara odaklanan kısmını ele alıyor.
Aynen.
Hazırsan tüketimin bu keyifli ve renkli dünyasına birlikte dalalım.
Harika olur. Şimdi geleneksel model, dediğin gibi, tüketiciyi rasyonel bir karar verici olarak görüyor. İşte bir ürünü alırken ne bileyim kalori miktarı, yakıt verimliliği gibi nesnel özelliklere bakar.
Evet, somut faydalara.
Aynen. Sağladığı somut faydalara odaklandığını varsayar. İşte deterjanın leke çıkarma gücü gibi. Ama Holbrook ve Hirschman diyor ki bu bakış açısı resmin çok önemli bir parçasını, yani deneyimsel yönünü gözden kaçırıyor.
Yani bu ne işe yarar sorusu kadar, belki ondan da güçlü bir şekilde bu bana ne hissettirir diye soruyoruz aslında.
Kesinlikle.
Peki nedir tam olarak bu hedonik tüketim? Biraz daha açabilir miyiz bunu?
Tabii, hedonik tüketim en basit tanımıyla bir ürünle olan etkileşimimizin, deneyimimizin çoklu duyusal, fantazi ve duygusal yönlerini ifade ediyor.
Çoklu duyusal, fantazi ve duygusal.
Evet, çoklu duyusal derken sadece gördüklerimiz değil, tatlar, sesler, kokular, dokunma hissi, hepsi bu deneyimin bir parçası. Hatta ilginç bir ayrım var kaynaklarda. Sadece dışarıdan aldığımız duyumlar değil, yani afferent deneyim değil.
Hı hı.
Zihnimizde canlandırdığımız, kendi ürettiğimiz imgeler de, yani efferent deneyim de buna dahil. Mesela bir kahve kokusu sadece burnuna gelmez, zihninde sıcaklık, rahatlama gibi başka imgeleri de tetikleyebilir.
Anladım.
Yani sadece pasif alıcı değiliz, aktif olarak zihnimiz de çalışıyor. Peki ya fantazi boyutu? Bu biraz daha soyut sanki.
Aslında günlük hayatta çokça deneyimliyoruz. Fantazi, zihnimizde canlandırdığımız imgelerle ilgili. Kaynaklar bunu ikiye ayırıyor. Birincisi tarihsel imgelem. Yani geçmişte yaşadığın gerçek bir anıyı, bir deneyimi hatırlamak.
Mesela çocukluktaki bir tat gibi mi?
Aynen, belki annenizin yaptığı o kurabiyenin kokusuyla direkt çocukluğunuza gitmeniz gibi. İkincisi ise fantazi imgelemi. Burada gerçek hayattan parçalar kullansan da zihninde tamamen yeni, daha önce yaşanmamış bir senaryo yaratırsın. Bir duyusal deneyim kurgularsın.
Nasıl yani? Film izlemek gibi mi?
Tam olarak bir macera filmi izlerken kendini kahramanın yerine koymak, onun heyecanını, korkusunu zihnen yaşamak gibi. Gerçekte olmayan ama zihninde yaşanan bir deneyim bu.
Çok ilginç, zihnimiz bayağı aktif rol alıyor yani. Üçüncü boyut da duygusaldı, değil mi?
Aynen öyle. Ve bu, bir ürünü sadece sevmek ya da sevmemekten çok daha öte bir durum. Hedonik tüketim dediğimizde geniş bir duygu yelpazesi işin içine giriyor. Sevinç, korku, öfke, coşku, hüzün, gurur, utanç, aklına ne gelirse.
Neredeyse tüm duygular.
Evet, hatta kaynaklar diyor ki bazı ürünleri mesela romanlar, filmler, hatta heyecanlı bir spor maçı tüketmemizdeki temel güdü tam da bu duygusal uyarılmayı, o iniş çıkışları aramak.
Gerçekten de bu üç boyut, duyular, fantaziler ve duygular bir araya gelince, tüketime dair o standart mantıksal algımız epey değişiyor. Demek ki sadece problem çözmüyoruz, aynı zamanda hissetmek, hayal kurmak ve eğlenmek için de tüketiyoruz.
Kesinlikle.
Peki bu yeni deneyimsel bakış açısıyla o eski geleneksel bilgi işleme modeli tam olarak nerelerde ayrışıyor? Karşıtlıkları neler?
Kaynaklar bu karşıtlığı çok net bir şemayla özetlemiş aslında. Birkaç ana başlıkta toplayabiliriz farkları.
Mesela.
Birincisi odak noktası. Geleneksel model ürünlerin somut faydalarına odaklanıyor. İşte diş macununun çürük önlemesi gibi. Deneyimsel model ise sembolik anlamlarına bakıyor. Bir içeceğin çağrıştırdığı o neşe, sosyallik hissi gibi.
Anladım. Biri ne yapar, diğeri ne hissettirir gibi.
Aynen. İkincisi tüketici algısı. Geleneksel model tüketiciyi mantıklı bir problem çözücü olarak görüyor. Hedef odaklı. Freud'un ikincil süreç dediği türden bir düşünme.
Deneyimsel görüş ise tüketiciyi haz arayan, eğlence, fantazi peşinde koşan biri olarak tanımlıyor. Bu da Freud'un birincil süreç dediği daha içgüdüsel, anlık haz arayışı. Tıpkı bir bebeğin davranışı gibi.
Günlük hayata bakınca aslında yemek yemek, arkadaşlarla sohbet etmek, TV izlemek gibi aktivitelerin ne kadar baskın olduğunu düşünürsek bu hedonik yön bayağı önemli görünüyor.
Kesinlikle öyle. Üçüncü fark, kaynaklar. Geleneksel model sadece para ve zamana bakar, maliyet olarak görür bunları. Deneyimsel görüşse psikozamansal kaynakları da denkleme katıyor. Yani keyif almak için harcadığımız o zihinsel ve duygusal zamanı, eforu da bir kaynak olarak görüyor.
Yani zaman sadece bir maliyet değil, aynı zamanda bir deneyim alanı. İlginç.
Dördüncü olarak ürünle kurulan bağ, involvement. Geleneksel yaklaşım daha çok bilişsel katılıma odaklanıyor. Analitik düşünme, bilgi toplama, belki sol beyin ağırlıklı diyebiliriz. Deneyimsel görüşse uyarılma, heyecan, ilgi gibi daha duygusal tepkilere bakıyor. Belki sağ beyin ağırlıklı. Beyin dalgaları ölçümleri gibi yöntemlere olan ilgi de biraz buradan geliyor.
Hı. Araştırma davranışımız da değişiyor o zaman sadece bilgi aramak yerine.
Keşif davranışı da exploratory behavior devreye giriyor. Özellikle can sıkıntısını gidermek veya sırf eğlenmek için yapılan şeyler. Hani oyun, ludic teorisiyle açıklanabilecek davranışlar. Mesela eğlence medyasına amaçsızca göz atmak, yeni çıkan müzikleri sırf meraktan dinlemek gibi.
Anladım. Son olarak da bireysel farklılıklar vardı sanırım. Demografik bilgiler yerine nelere bakılıyor?
Evet, orada da kişilik özellikleri ön plana çıkıyor. Örneğin, senin heyecan arayışı sensation seeking seviyen, yani yeni ve karmaşık deneyimlere ne kadar açık olduğun ya da yaratıcılığın, hatta dini dünya görüşün veya strese yatkınlığınla ilgili A tipi B tipi kişilik yapın gibi faktörler hedonik tüketim eğilimlerini etkileyebilir.
Bu karşılaştırma gerçekten iki model arasındaki temel zihniyet farkını çok güzel ortaya koydu. Biri daha çok ne işe yarar diye soruyor, diğeri ne yaşatır diye. Peki bu deneyimsel süreçler zihnimizin daha derinlerinde nasıl işliyor? Hani şu bilinçaltı, fantaziler dedik ya.
Şimdi geleneksel model daha çok bilinçli bilişsel süreçlere odaklanıyor. Belleğimiz, bilgi yapılarımız, mantıksal çıkarımlarımız gibi. Deneyimsel görüş ise işin biraz daha bilinçaltı ve özel kişiye has olan tarafıyla ilgileniyor. İmgelerle düşünme, fantaziler, gündüz düşleri gibi. Hatta bazen kendimize bile itiraf etmekte zorlandığımız, bastırılmış veya kılık değiştirmiş düşünceler, arzular, yani örtük içerik dediğimiz şeyler bu alana giriyor.
Bu bana biraz eskiden popüler olan motivasyon araştırmalarını hatırlattı. Hani insanların gizli arzularını bulmaya çalışırlardı. Farkı nedir tam olarak? O yaklaşım biraz eleştirilmişti sanki.
Temel fark aslında metodolojide ve bu gizli içeriğin nerede olduğuna dair varsayımda.
Bu deneyimsel görüş, ilgili fantazilerin ve anlamların genellikle tamamen ulaşılamaz, derin bilinç dışında olmadığını söylüyor. Daha çok bilinç eşiğinin hemen altında, yani ön bilinçli, preconscious düzeyde olduğunu savunuyor.
Yani tam bilinçli değil ama erişilebilir mi?
Aynen öyle. Dolayısıyla doğru ve dolaylı yöntemlerle mesela kişiye bazı resimler gösterip bu sana ne çağrıştırıyor demek gibi ya da eksik cümleleri tamamlatmak gibi yapılandırılmış projektif tekniklerle bu iç dünyaya dair ipuçları yakalanabilir. Amaç eski motivasyon araştırmalarının o biraz yoruma açık, spekülatif taraflarından sıyrılıp daha sistematik, ölçülebilir, hatta istatistiksel analize uygun veriler elde etmek.
Anladım. Yani tamamen karanlıkta el yordamıyla ilerlemek yerine biraz daha aydınlık bir alanda, doğru araçlarla daha güvenilir bir arama yapmak gibi. Peki davranışsal açıdan baktığımızda ne değişiyor?
Genellikle sonuca yani satın alma eylemine odaklanılır ya hep.
İşte en büyük farklardan biri de bu. Geleneksel odak satın alma kararı ve davranışı iken deneyimsel görüş asıl olarak kullanım, usage sürecinin kendisine ve tüketim eylemlerinin yarattığı deneyime odaklanıyor.
Yani ürünü kullanırken ne hissettiğimiz, ne hayal ettiğimiz.
Tam olarak o. Tüm tüketim deneyimi ön planda. Satın alma, bu büyük resmin sadece bir adımı, bir durağı.
Ama bu deneyim dediğimiz şey çok öznel, çok kişisel. Herkes aynı şeyi yaşayıp farklı hissedebilir. Bunu bilimsel olarak nasıl inceleyebiliriz ki? Bu ciddi bir zorluk değil mi? İşte burada fenomenolojik yaklaşım devreye giriyor. Bu yaklaşım diyor ki sadece dışarıdan gözlemlenen davranışlar yetmez, kişinin kendi deneyimlerini anlattığı iç gözlem raporları da introspective reports değerli bir veridir.
Yani kişinin kendi anlatımı mı esas alınıyor?
Evet, makalelerden birinde Levin'in önerdiği gibi tüketiciye basitçe bu ürünü nasıl tükettiğinin hikayesini anlatır mısın diye sorulabilir. Ya da daha yapılandırılmış yöntemler de var. Mesela Pekala ve Levin'in geliştirdiği gibi bilinçli deneyimin farklı boyutlarını, işte imgelem yoğunluğu, duyguların niteliği, farkındalık seviyesi gibi ölçmeye çalışan yapılandırılmış anketler. Mesela PCQ, Phenomenology of Consciousness Questionnaire gibi araçlar kullanılabilir. Amaç, o tüketim anında zihnimizde ve bedenimizde olup biten her şeyi, renkleri, sesleri, duyguları, arzuları, korkuları, yani o bütünsel yaşantıyı mümkün olduğunca yakalamaya çalışmak.
Yani sadece ne yaptı değil, ne yaşadı ve hissetti sorusunu da bilimsel bir zemine oturtma çabası var. Peki tüketim bittikten sonrasına bakalım. Sonuçları değerlendirme ve öğrenme biçimimizde de farklar var mı bu iki model arasında?
Olmaz mı? Tabii ki var. Geleneksel bakış açısı tüketim sonrasında neye bakar?
Ürünün işlevinin ne kadar iyi yerine getirdiğine, vaat ettiği yararı sağlayıp sağlamadığına, yani faydacı, utilitarian kriterler ön plandadır. Deterjan iyi temizledi mi? Evet veya hayır. Bu biraz iş zihniyeti, work mentality gibi, görev odaklı.
Deneyimsel modelin başarı kriteri ne peki o zaman? Sadece keyif aldım demek yeterli mi?
Büyük ölçüde evet. Deneyimsel görüş, tüketimin sonucunu tüketicinin üründen aldığı eğlence, keyif, haz ve estetik tatminle ölçer. Kriterler daha çok estetiktir. Ürünün işlevsel faydasından çok kendi başına sunduğu deneyimin kendisi değerlidir. Buna da oyun zihniyeti, play mentality deniyor.
Yani bir nevi oyun gibi bakılıyor tüketime.
Aynen. Mesela çok popüler bir TV dizisinin başarısını sadece şu problemimi çözdü diye açıklayamazsın, değil mi? Daha çok izleyiciye yaşattığı keyif, heyecan, merak gibi estetik ve duygusal unsurlarla ilgili.
Çok mantıklı. Peki ya öğrenme? Sadece memnun kaldım tekrar alırım ya da kalmadım bir daha almam şeklinde, yani ödül ceza mantığıyla operant koşullanma mı öğreniyoruz?
O da var tabii ki ama deneyimsel model başka bir öğrenme mekanizmasını daha öne çıkarıyor. Çağrışım yoluyla öğrenme, yani bitişiklik ilkesi. Tüketim sırasında sık sık birlikte deneyimlenen duyumlar, imgeler, duygular ve hazlar zamanla birbirini otomatik olarak tetikler hale geliyor. Buna da respondent koşullanma diyoruz.
Bir örnek verebilir misin?
Mesela hep tatildeyken dinlediğin belirli bir şarkı, yıllar sonra bile sana o tatil hissini, rahatlamayı çağrıştırabilir. Veya belirli bir parfüm kokusu eski bir anıyı veya o anki duyguyu anında tetikleyebilir. İşte zihnimizde oluşan bu çağrışım akışı, imgeler, gündüz düşleri, duygular en az memnuniyet kadar önemli bir öğrenme ve deneyim parçasıdır bu görüşe göre.
Anladım. Peki bu hedonik tüketim dediğimiz şey daha çok hangi tür ürünlerde veya deneyimlerde karşımıza çıkıyor? Araştırmacılar genellikle nelere odaklanmış?
Geleneksel araştırmalar genellikle deterjan, diş macunu, araba gibi hani faydacı yönü daha ağır basan ürünlere odaklanırken,
Evet, daha gündelik ürünler.
aynen, hedonik tüketim araştırmaları ise daha çok sanat, opera, bale, resim, eğlence, filmler, rock konserleri, moda ve boş zaman aktiviteleri, spor etkinlikleri, hobiler, seyahat gibi alanlara yöneliyor.
Neden özellikle bu alanlar?
Çünkü bu tür ürünler ve deneyimler genellikle daha yoğun duygusal katılım yaratıyor ve taşıdıkları sembolik anlamlar genellikle daha ön planda oluyor. Yani işe yaramasından çok ne hissettirdiği daha önemli hale geliyor.
Kaynaklarda dikkatimi çeken ilginç bir nokta daha vardı. Bazen bize acı vereceğini, yani üzeceğini, korkutacağını bildiğimiz halde bazı ürünleri, mesela hüzünlü bir filmi veya travmatik bir olayı anlatan bir diziyi tüketmeyi seçiyoruz.
Bu ilk bakışta çok mantıksız görünüyor. Neden yaparız ki böyle bir şeyi?
Çok yerinde bir soru ve gerçekten de ilginç bir nokta. Bunun birkaç olası açıklaması üzerinde duruluyor kaynaklarda. Birincisi, psikanalitik teoriden gelen katarsis, yani duygusal boşalma fikri.
Yani rahatlamak için mi üzülüyoruz?
Gibi, kontrollü bir ortamda, mesela sinemada veya evde negatif duyguları yaşayarak içimizdeki birikmiş gerilimi, belki farkında olmadığımız kaygıları boşaltıyor olabiliriz. Bir tür arınma gibi.
Başka?
İkincisi, davranışçı yaklaşımdan gelen duyarsızlaşma, desensitization fikri. Yani korkutucu veya üzücü durumlara kontrollü bir şekilde maruz kalmak, zamanla onlara karşı olan hassasiyetimizi, tepkimizi azaltabilir. Belki bir tür başa çıkma mekanizması geliştiriyoruz.
Anladım.
Üçüncüsü ve bence en ilginci, tüketicilerin bazen zorlu yaşam olaylarıyla, mesela bir ayrılık, bir kayıp, hastalık gibi başa çıkmak için bilinçli olarak bu tür içerikleri tüketmesi. Kaynakta verilen örnek çok düşündürücüydü. Boşanma sürecindeki ebeveynlerin özellikle Kramer Kramer'e karşı gibi benzer temaları işleyen filmleri izlemesi.
Evet, o örnek çarpıcıydı. Neden izlerler peki?
Belki kendi durumlarıyla yüzleşmek, anlamlandırmak için. Belki de yalnız olmadıklarını hissetmek, başkalarının da benzer şeyler yaşadığını görmek için. Yani acı veren deneyimin bile bir tür faydası olabiliyor kişi için.
Bu gerçekten de insan psikolojisinin ne kadar karmaşık ve katmanlı olduğunu gösteriyor. Peki madem bu kadar öznel, kişisel, derin bir alandan bahsediyoruz, insanların fantazilerinden, anlık duygularından, bilinç eşiğinin altındaki süreçlerden, bunu araştırmanın önündeki en büyük zorluklar neler?
Ölçüm tabii ki en başta gelen zorluk. Tüm bu çoklu duyuları, uçuşan fantazileri, o anlık duygusal iniş çıkışları, hatta bilinçaltına yakın o ön bilinçli süreçleri nasıl güvenilir ve geçerli bir şekilde ölçebiliriz? Standart anketler burada çoğu zaman yetersiz kalıyor.
Peki ne yapmak lazım?
İşte bu yüzden kaynaklar tek bir yönteme bel bağlamak yerine yöntem çeşitliliğini, hatta yöntemlerin bir arada kullanılmasını, triangulation öneriyor. Belki fizyolojik ölçümler, beyin aktivitesi, kalp atış hızı, deri iletkenliği gibi uyarılma belirtileri.
Hı.
Kişinin kendi anlatımına dayalı iç gözlem raporları, demin bahsettiğimiz projektif teknikler ve deneyimin farklı veçelerini yakalamaya çalışan yapılandırılmış anketlerin bir kombinasyonu gerekiyor. Ancak böylece daha bütüncül bir resim elde edilebilir.
Anladım. Başka ne gibi zorluklar var peki bu alanı araştırırken?
Bir diğer önemli konu, özellikle canlı performanslar gibi konser, tiyatro gibi tekrarlanamayan deneyimlerde tutarlılık sorunu. Her performans, her deneyim biricik olduğu için ölçümlerin güvenilirliğini sağlamak zorlaşıyor.
Evet, her seferinde farklı olabilir.
Aynen.
Ayrıca tüketim ortamının kendisi de deneyimi çok etkiliyor. Aynı filmi evde tek başına izlemekle, dolu bir sinema salonunda o kolektif atmosferde izlemek bambaşka duygular yaratabilir. Bu çevresel faktörleri kontrol etmek de kolay değil.
Doğru.
Son olarak da tabii ki bireysel ve kültürel farklılıklar meselesi var. Aynı uyaranı, mesela aynı müziğe veya aynı yemeğe, farklı kültürlerden, farklı yaş gruplarından veya cinsiyetlerden insanların vereceği tepkiler, kuracağı anlamlar, yaşayacağı fanteziler çok farklı olabilir. Bu da araştırmaları daha karmaşık hale getiren önemli bir faktör.
Gerçekten de üzerine çok düşünülmesi gereken, heyecan verici ama bir o kadar da meşakkatli bir araştırma alanı anlaşılan. Bu derinlemesine inceleme bize şunu çok net gösterdi. Biz tüketiciler sadece mantık yürüten, fayda maliyet hesabı yapan makineler değiliz.
Hiç değiliz.
Aynı zamanda hisseden, hayal kuran, eğlenen, anlam arayan, hatta bazen dediğin gibi acıdan bile bir anlam çıkaran çok boyutlu, karmaşık varlıklarız. Yazarların da altını çizdiği gibi amaç eski modeli tamamen çöpe atmak değil, onu bu zengin deneyimsel boyutla tamamlamak, zenginleştirmek.
Kesinlikle. Amaç daha bütüncül bir anlayışa ulaşmak. Tüketimin estetik yönü, ürünlerin taşıdığı o sembolik anlamlar, duyularımıza hitap eden keyifler, zihnimizde canlanan fantaziler, yaşadığımız yoğun duygular ve işin oyun tarafı. Bunlar tüketici davranışının bütününü anlamak için üzerine daha çok düşünmemiz gereken, belki de ihmal edilmiş ama çok değerli parçalar.
Geleneksel model resmin bir yarısını gösteriyorsa, bu hedonik bakış açısı diğer, belki de daha renkli yarısını tamamlıyor diyebiliriz.
Çok güzel özetledin, aynen öyle.
Umarız bu sohbet senin de kendi tüketim deneyimlerine, keyif aldığın anlara, hatta belki bazen canını sıkan ama yine de seçtiğin şeylere biraz daha farklı bir gözle bakmanı sağlamıştır. Belki bir dahaki sefere en sevdiğin müziği dinlerken, lezzetli bir yemeğin tadını çıkarırken veya sürükleyici bir film izlerken kendine şu soruları sorarsın. Bu bana tam olarak ne hissettiriyor? Zihnimde neler canlanıyor? Bu deneyimi benim için özel kılan sadece işlevi mi yoksa çok daha fazlası mı var?
Ve belki de kapanışta şu düşünceyle seni baş başa bırakabiliriz. Senin hayatında tamamen haz odaklı, yani işlevinden çok yaşattığı o deneyim için tükettiğin, vazgeçemediğin bir ürün, bir aktivite veya bir ritüel var mı?
Güzel soru.
Varsa bu deneyimin hangi duyusal, duygusal veya fantazi unsurları onu senin için bu kadar anlamlı, bu kadar özel kılıyor? Üzerine düşünmek bile keyifli olabilir sanki.
Kesinlikle. Bir sonraki derinlemesine incelememizde tekrar buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kal.
Hoşça kal.